Merhabalar arkadaşlar, herkese merhaba. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Ben Arzu, Kozmiktarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi bir eril dişil açılımı yapacağım. Dişil enerji zihninde ne var, kalbinde ne var, gelecek planı ne? Aynı şekilde eril enerji zihni, kalbi ve gelecek planı ne? Bunu bakacağım. Şimdi bunu aklınızdaki kişiler için düşünebilirsiniz. Yani ben ne düşünüyorum, karşımdaki ilişkim ne düşünüyor şeklinde de düşünebilirsiniz. Ama şu da var, hepimizin içinde bir eril bir dişil taraf da var. Belki de içimizdeki o çatışma yaratan ve ne olduğunu bilemediğimiz, farkındalık kazanmamız gereken şey budur. Yani direkt kendinize odaklanarak her iki açılımı da neyi fark etseydim benim için şifa olurdu, farkındalık yaratırdı, hayatıma fark yaratırdı diye niyet ederek dinlerseniz bu konuda da umarım ben size şifa ve farkındalık yaratmasına niyet ederek eril enerji ve dişil enerji zihninde, kalbinde ne var, güncel nedir, gelecek planı nedir? Bununla ilgili yapacağım şimdi açılımımı ve niyet ediyorum. Bakalım dişil enerji ve eril enerji için kartlarım anın enerjisinde ne diyecek? Zamansız bir zaman için yapıyorum açılımımı. Kim ne zaman seyrederse kendisi için niyet alarak izleyebilir. Ve bütünün hayrına hepimize şifa olsun arkadaşlar. Evet, önce bir kartlarımızı açacağız bakalım. Şu desteden alacağım. Ben İzmir'deyim arkadaşlar ve İzmirliyim. İzmir çok çok sıcak, çok sıcak bir İzmir gününden. O yüzden suyumu da aldım yanıma. Durup durup bir su içmem gerekecek gibi bir hissiyattayım. Evet ve hangi desteden alalım? Normal klasik destemizden alalım. Öncelikle dişil enerji zihninde ne var? Kalbinde ne var diyorum. Ve güncel gelecek planı, şu anda ne yapıyor, nasıl hareket ediyor? Evet arkadaşlar. Ve bir konuşsaydın, zihin bizimle konuşsaydı bize ne derdi, duygular konuşsaydı ne derdi diye birer de Kartlarımı çekiyorum. Evet arkadaşlar, bu açılımların kart çekmesi biraz vakit alıyor. Ama bütün kartlarımızı farklı destelerden alalım ki detaylı bir şekilde değerlendirebilelim. Hemen başlıyorum. Dişil enerjinin zihninde neydi, ne vardı? Şimdi direkt şunu söyleyebilirim ki dişil enerjinin zihni öncelikle büyük bir bağlılık, yani geçmiş dönemde aslında büyük bir bağlılık ve bağımlılık düşüncesi varmış zihinde. Büyük bir masumiyetle bağımlı ve bağlılık geliştirmiş. Fakat bir şekilde bir fark oluyor, bir şey oluyor ki bir anda bu bağlılık ve bağımlılık hissinden bir uzaklaşma. Zihinde bu fikirden bir uzaklaşılmış diyebilirim geçmişte. Peki şu anda zihnimizde ne var? Şu anda bir inzivaya çekilmişlik var. Kendi kendimizi şifalandırıyoruz. Bu bağımlılıkla ilgili, bağımlılık yarattığımız duygu ve durumla ilgili kendi kendini şifalandırdığı bir durum var. Ve inziva kendi içine çekilmiş. Tamamen kendi içine çekilmiş. Dişil enerji ve akıntıya kendini bırakmış ama bu bırakış böyle boş bir bırakış değil. Kendi içine dönüp kendini şifalandırdığı ve hissiyatını dinlediği bir durum söz konusu. Gelecekte ne oluyor? Bakın zihninizde artık bu bağımlılık yarattığınız şeyden zaten uzaklaşmışsınız. Gerçekten enerjiniz bu bağımlılık yarattığınız her neyse içinize döndükten sonra yavaş yavaş bu bağımlılıktan kurtulduğunuz noktaya geliyorsunuz, uzaklaşıyorsunuz. Evet, çok zihinde kalmışsınız. Yani zihinde bunu düşüne düşüne patlayacak hale gelmişsiniz. Ama artık bu bağımlılık konusu her neyse bundan uzaklaşmış olmanız söz konusu. Peki bakıyorum zihin bizimle konuşsaydı ne derdi dediğimde çaresizlik, sana kanatlarım olmadan ulaşamıyorum. Sezgilerimi güçlendirip şifalandıkça kanatlarım çıkar ve ancak o zaman uçabilirim dedi zihnimiz. Zihnimiz evet şifalanmayı söylüyor. Zaten zihin şu anda kendini gerçekten bu bağımlılıkla ilgili şifalandırma enerjisinde. Burada şu uzaklaşmayı şöyle de yorabilirim. Belki de bu şifalanması gereken şey şifalandığı için uzaklaşıyor. Yani artık bu bağımlılık durumun şifaya ihtiyacı var ya, şifalandığı için anda zaten şifa çalıştığı için artık o şifalanması gereken durumdan uzaklaşma. Zaten artık bir şifalanma gibi de bunu alabilirim. Peki de dişil enerjinin kalbinde ne var dediğimde kalbi bir dönüşüm içerisinde. Kalbi gerçekten dönüşüyor ve bunun için Özellikle sözleriyle ilgili, yani buradaki bu şifalanma belki de edilen sözlerle ilgili, kendi ettiği sözler de olabilir, karşıdan duyduğu sözler de olabilir ama kendi sözleri burada bana daha yakın geliyor. Bununla ilgili bir yapılanma ve şifalanma içerisinde, yani dönüşümün içerisinde ki kalbi zaten bu dönüşümü kendisinden talep etmiş durumda ve bakın ruh kapısı çıktı. Yani bu ruh kapısı, şunu söyleyebilirim. Bu şifalanmayla beraber ruhumuzun bir rahatlaması, yani enerjimizin temizlenmesi ve üst seviyeye çıkması gibi bunu düşünüyorum. Arada sırada ve bu bizim için aslında şurada başlayan hareket, bu şifalanmakla beraber bizim için aslında hayatımıza renk getiren, katkı sağlayan bir durum olmuş. Yani bizim için aslında bu şifalanma büyük bir fırsat eğer değerlendirirsek. Fakat bu konuda bazen tekrar eskiye dönüp bağımlılık çalıştırmaya, yani kalbimizin hissettiği bir duygudan öteye geçmek, o duygu ile ilgili çalışma yapmak, o duyguyu değiştirmeye çalışmak, yani bir bağımlılıktan bağımlılık enerjisini artık değiştirmek ve şifalandırmak söz konusu olduğu zaman bazen bir dururuz, deriz ki yok istemiyorum, hani eski enerjide, o tanıdığımız bildiğimiz enerjide kalmaya çalışırız ki arada sırada hala gene o eskiye dönüp yok hayır ben bunu istemiyorum, tekrar eskiyi yaşamaya çalışıyorum gibi bir tembelleştiğimiz, bir durgunlaştığımız dönem olabilir. Ama sonra bu şifalanmanın bize ne kadar büyük bir fırsat ve katkı getireceğini fark ediyoruz ve kalbimiz de evet bu şifayı zaten bu bağımlılıktan şifalanmak bizim için büyük bir katkı. Arada sırada o tanıdığımız kabuğun içerisinde kalmaya çalışsak bile bir adım öteye tekrar geçebiliyor kalbimiz ve duygularımız. Evet, bakın şimdi kalbimizde şöyle bir şey var. Bu bağımlılıktan kurtulduğumuz noktada yalnız kalabileceğimiz korkusu var. Yani gelecek planı bizi yalnızlık bekliyor gibi bir şey düşünebilirsiniz. Ama size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Siz bu bağımlılık her neyse ve bu bağımlılık yüzünden yaşadıklarınız her neyse, bundan şifalandığınız zaman bakın güzel, sizi gerçekten o istediğiniz, gelmesini arzu ettiğiniz güzel bir bahar havası, arzuladıklarınız, hayallerinize kavuşmak sizi bekliyor ki burada yalnız kalmak da zaten söz konusu değil. Bakın sizi iyi ve güzel hissettirecek bir eril enerji hayatınıza zaten girecek ya da zaten bu anlamda bir hareket girecek. Burada şu olabilir: mevcut ilişkiniz, eğer ki bunu ilişkiler olarak yorumlayacaksam eğer, mevcut ilişkinizle ilgili siz bu konuda şifalandıktan sonra ilişkiniz düzelebilir ve daha kaliteli, daha iyi bir ilişki şeklinde hayatınıza gelebilir.
Ya da bu bağımlılık, herhangi bir ilişkinin bağımlılıktan kurtulmak herhangi bir ilişkinin sonu anlamına geliyorsa o zaman sizin için kalbinize girebilecek yeni bir insanı da vaat ediyor ki bu insanla beraber yaşayacağınız şeyler gerek eski ilişkiniz olsun gerek yeni ilişkiniz olsun size mutluluk vaat ediyor. Evet, bakalım. Peki zihnimiz eğer konuşsaydı, kısmet, bakın kısmet, beni isteyen çok ama benim tek istediğim sensin dedi zihnimiz. Evet dedim ya, bu kalbimiz tanıdığından öteye geçmek konusunda biraz zorlanabilir ama yani bu mevcut ilişkimizde ciddi bir bağımlılık enerjisi çalıştırıyorsak arkadaşlar, belki de bizim bir tık öteye gitmemizi sağlayan şey o bağımlılık enerjimiz. Bunu fark edip de orayı biraz genişlettiğimiz noktada bunu şey gibi düşünebilirsiniz. O kadar böyle sıkı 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 bağımlılık, sanki nehrin ortasına bir taş koyuyorsunuz ama suyun akmasını engelliyorsunuz. Biraz rahat olabildiğiniz noktada, burayı biraz şifalandırdığınız noktada o sular akmaya devam edebilecek. O yüzden burayı gerçekten şifalandırdığınızda dediğim gibi ilişkiniz ya da sizin için hayat, yani bu bağımlılığı her neye çalıştırıyorsanız çok daha akışkan, yani o suların rahatlıkla akabileceği bir hale gelecek diyorum ve bakalım şimdi gelecek planı nedir? Bakın romantizmin kapısı çıktı. Yani bunları bir şifalandırdığınız anda romantizm kapısı. Şimdi size şunu söyleyeyim. Önceden bu ilişkinizle ilgili tamam bu çok güzel, keyifli bir ilişki ama büyük bir baskı da hissediyorsunuz. Yani bu bağımlılık sizin bu ilişkinize gerçekten o hani ortaya taşı koyan durum. Bundan bir kurtulduğunuz anda zaten sizin istediğiniz ve size keyif verecek ve yaşam enerjisi verecek olan enerjiye direkt geliyorsunuz. Anda ne var? Bakın kendinizi son derece değerli hissedeceğiniz ve keyifli, yani gelecekte şu anda güncel içinde bulunduğunuz stresin dışına, yani bu bağımlılık enerjisi sizi büyük bir strese sokuyor aynı zamanda ve bu aslında sizin yaşam enerjinizi sömüren bir şey. Bundan siz çünkü çok büyük bir baskıda hissediyorsunuz. Yani bütün her şeyi, sanki bütün olayları buna bağlamış durumdasınız ve büyük bir beklenti içerisindesiniz. Halbuki bundan bir çıktığınız zaman dengelenecek. Hayatınız dengelenecek ve içinde bulunduğunuz, yani şu anda bu stresliyim, çok kötüyüm gibi hissettiğiniz durumdan çıkıp kendinizi çok daha değerli ve iyi hissettiğiniz konuma gelecek. Bakın güneş bu sefer buradan çıktı. Yani sadece şu değerli olmak kısmı ve bu stresten çıkmak, bu bağımlılıktan çıkmak Geçmişte bulduğunuz güneş sizin o bağımlılık yaratmanızla beraber bir aralanmış, bir ne oluyor olmuş ama tekrardan buradaki şifalanmadan sonra o güneş tekrar hayatınıza doğuyor ve beraber oluyorsunuz. Bakın prens, beyaz atlı prens diyorum ben buna. Bu anlamda ilişkiniz anlamında ki bunu ilişki olarak yorduğumuzda bir hareketlenme ama hayır ben kendi hayatım dediğinizde bu bağımlılık benim için bir ilişki değil de herhangi bir şeye bağımlı olmak anlamındaysa o zaman bunu fark ettiğiniz noktada o alanda o bağımlılık geliştirdiğiniz ama bir türlü olmuyor dediğiniz şey ki bu açılımdan ben görüyorum ki bir türlü olmuyor dediğiniz bir nokta var. O noktadan itibaren o noktada iyi ve güzel bir hareketlenme sizi bekliyor. Bakın istek kartı çıktı ki eğer gelecek planı ile ilgili güncel koşulsuz sevgiyi kendimde ve sende yaratmaya çalışıyorum. Evet, zaten bu bağımlılıktan kurtulduğunuzda aynen kendinizde o koşulsuz sevgiyi hissettiğiniz ve her iki tarafta da bakın güneş kartım çıktı. Yaşam sevgisiyle ve umutla dolduğunuz noktaya bu durumda gelebiliyorsunuz. Dişil enerji bu durum bu şekilde arkadaşlar. Bağımlılık çalıştırmış. O bağımlılığın fark edip kurtulduğu noktada kendisi için aslında bundan kurtulursam yalnızlık beni bekliyor dediğiniz noktada tam aksine bundan kurtulduğunuzda sizi mutluluk bekliyor. Bakın beyaz atlı prens bekliyor ya da işlerinizin rayına girdiğini düşündüğünüz durum bekliyor şeklinde bunu yoruyorum ben. Evet arkadaşlar, şimdi dişil enerjimiz bu şekilde. Hemen eril enerji için kartlarımı şöyle hızlıca topluyorum ve karıp eril enerjim içinde bakalım eril enerjiyi neler bekliyor. Bir de onu yoralım. Evet. Azıcık bir vaktimizi alıyor bu kartları toplamak ve tekrar yaymak ama böyle detaylıca nedir, ne yapabiliriz noktasında bize rehber oluyorlar. Bu anlamda kartlarımın rehberliğine de çok teşekkür ediyorum. Hepimize şifa, farkındalık olsun diliyorum. Evet arkadaşlar, hemen kartlarımı eril enerjinin güncel durumu nedir? Kalbinde, zihninde ve içinde bulunduğu şu anda onun için ne olmuş, neler olmuş bakıyorum. Hepimize tekrar şifa olması niyetiyle. Evet, hemen bu sefer şöyle açık açık alalım. Biraz hızlandırmış olalım. Evet.
Hemen bu destemden birer kart da bu destemden alıyorum. Evet. Bakalım bakalım. Bu destem ne diyecek? Ve eril enerjinin de hemen deste kartlarından birer tane almak istiyorum. Evet arkadaşlar, eril enerji için bakalım. Şimdi eril enerjinin zihninde ne varmış? Şimdi eril enerji de bir uzaklaşma enerjisinde. O zihinde çok fazla bir şeyleri sürekli bir düşünür vaziyette. Fakat bu düşündüğü şey her neyse bu düşüncelerinden belki de uzaklaşmaya çalışıyor. Fakat onun için bir başlangıç söz konusu. Yani bu kadar zihinde kaldığı durum bir şeyden yeni, herhangi bir şeyden uzaklaşacak ve yeni bir şeye başlangıç yapacak. Yani zihninde sürekli bunu düşünüyor. Tamam, artık bu durumdan uzaklaşıyorum. Bu durum benim için artık bitti ve yeni bir şeye başlamak durumundayım. Yeni bir başlangıç yapmak için zihni, ama zihinde bu çok sürekli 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 bir düşünülür vaziyette. Bakın arkadaşlar, bu kart aynı şekilde dişil enerjiye de çıkmıştı. Bu durum, bu yeni başlayacağı şeyi kendine yeni bir kapı açacak. Kendine ışık yolunu aydınlatacak. Yani kendisi için bir üst level'a geçebileceği bir durum ki bu kendisi için eğer ki bu düşündüğü şey işleriyle alakalıysa işlerinin gelişmesinde katkı sağlayacak ya da ilişkilerle alakalı bir şeyse evet ilişkisi daha güzel, daha rayında giden bir hale gelebilecek. Fakat arada sırada bunların nasıl olacağını belki de çok kestiremediği için çok asi, çok yani böyle o kararsızlığını yansıttığı, biraz da belki fevri olduğu durumlar söz konusu. Yani zihni o kadar düşünceyle kaplı ki. Fakat bunların sonucunda bakın aynı çiçeklenen bolluk kartı. Yani bu düşünce onun için Eğer ki bir ilişkiyle alakalıysa keyifli ve güzel bir ilişki haline gelecek. Eğer ki işleriyle ilgiliyse bütün bu zihninden geçenler onun için bolluk kapılarını açacak. Hatta bir üst seviyeye çıkıp evet tamam ben bunu başardım diyeceği, o atılımı yaptığı zaman evet ben bunu başardım diyeceği bir hali vaat ediyor bu zihnindeki konu. Eğer ki bu bir ilişki ise bu sefer ilişkisi için de aynı şekilde keyifli ve mutlu bir ilişki. Belki de olmayan şu başlangıç, belki de kafasındaki kişiye gidip hani duygularını anlatacağı bir halse yani onu yapacak ve evet tamam biz artık beraberiz konumuna gelebileceği bir durum söz konusu zihninde eril enerjinin. Peki eril enerjimiz bizimle konuşsaydı ne diyecekti? Kirpik uçlarına kadar aşık olduğum kadın seni seviyorum dedi. O kadar badire atlattık ki sevgim pekişiyor. Seni çocukça sevmeye başladım belki ama bir erkek gibi aşık oldum sana dedi. O zaman bu karttan biraz da bu ilişki anlamında yorarsak eğer, geçmişe dair her şeyden uzaklaşıyor. Zihninde bir şeyleri kurgulamış. Bunların hepsinin nasıl olacağını düşünürken azıcık bir hırçınlaşmış olabilir. Ama yeni bir başlangıcın eşiğindeki bu başlangıç ona gerçekten hani duyuruyoruz biz artık beraberiz ya da ben şu işe başladım ve başarılıyım konumunda, yani artık iş olarak mı siz düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bu kolektif açılım olduğu için ben tabii gördüğüm kartların tamamında bir şeyler sizlere söylemek istiyorum. Hani her açıdan ben yormaya çalışıyorum. Siz artık tabii ki kendinize uygun olanı alıp diğerlerini dışarıda bırakacaksınız arkadaşlar. İş ya da ilişki sonuç olarak zihninden geçen şeyleri uygulayıp o anlamda kendisinde gelecekte evet çok güzel, iyi ki de bunu yapmışım demeyi vaat eden bir durum söz konusu. Peki eril enerjimizin kalbinde ne var dediğimizde bakın mutlu bir aile. Fakat arada sırada şurada asileşiyor, arada sırada ne olacak, ne bitecek, hani bir türlü tam rayına koyamayıp hırçınlaşabiliyor dediğimizde belki de yani kendi algısında ve düşüncesinde mutlu bir aile ve duyguları çok yüksek. Yani duygusal olarak bir başlangıcın eşiğinde. Şimdi burada bu kart çıkınca kalbinde evet duygusal bir başlangıcın eşiğinde ve aslında bu kalbindeki konu bir aile oluşturmak. Yani bir sevgisi var. Kalbinde o aşkı sahip ve bununla ilgili de zaten bir aile planı var eril enerjinin. Peki bakalım şu anda bakın yani bu yaşam enerjisi ve yeni bir ilişkinin başlangıcı ve gerçekten tekrar Joker kartı çıktı. Bu ilişkiye doğru ve prens, yani beyaz atlı prensimiz burada adım attı atacak. Kalbinde zaten evet tamam ben artık bu ilişkiye adımımı atıyorum ve bu benim için gerçekten çok keyifli, güzel, dediği kalbinde zaten hani bakın kalbine güneş doğmuş, yani o yaşam enerjisi, o ilişkinin başlangıcı keyif veren aileye geçilmiş. Bu arada sırada bununla ilgili kalbinde, yani bütün bunları düşündüğünde bir öngöremiyorum, neyi nasıl yapacağını bilemiyorum gibi hemen bu bir tık sonraki dönemde bir şey yapabilir. Hani bir tereddüt ediyor olabilir. Belki de zaten bu zihninde bir şeyleri aldırıp konduramadığı ve hırçınlaştığı konuyla alakalı. Fakat burada şöyle bir şey var. Yani bakın bu tamamen şifalanacak ve bir sonraki döneme geçilecek. Yani önünü şu anda çok net görüp nasıl hareket edeceğini bilemese de bu konuyla ilgili şifa çalışıyor. Bir şekilde bu adımı atacak kendisi, yani bunun nasıl yapacağını, nasıl yapacağıyla ilgili kaynaklara nasıl ulaşacağını fark edeceği dönem onun için son derece bir tık ötede görünüyor ki oldu bile diyelim. Peki kalbimiz için baktığımızda biliyorum dedi kalbi, eğer kalbiyle konuşsaydı. Konu üzerine düşünsem de henüz çare bulmuş değilim. Şimdilik düşünmeyi erteledim. Bakın aynı şeyi burada nasıl yapacağı, yani aslında onun aklında o mutluluk planı ve sevgi, eğer ki bunu ilişkiler olarak yoruyorsak mutlu aile ve evet bu tamam olmalı dediği noktaya nasıl geleceği netleşmedi dedik. Aynı şekilde kendisi de burada nasıl olacağını bilemiyorum dedi. Ama bu bir şekilde burada bunun kaynağını nasıl olacağını bilebileceği kaynağı fark etmesi de bence bu açılıma göre çok çok yakındır. Peki bakalım neler yapacak gelecekte, gelecek planı olarak ne diyebiliriz? Bakın hayatına zaten dengelemeye çalışmış hayatındaki her şeyi ve bir dönüşüm içerisinde. Bununla ilgili büyük ihtimal finansal konularla ilgili, yani aslında onun duygusu, sevgisi, ne yapmak istediği, kalbine onu götüren yolun çok çok farkında. Fakat burada finansal konularla ilgili büyük ihtimalle yaşıyor bu sorunu. Zaten geçmişte de bu sorunları nasıl halledebileceğini, nasıl hayatını finansal anlamda dengeleyip bir rayına oturtabileceğini, finansal konuları nasıl dönüştürebileceğini düşünmüş. Ama bu denge hayatına, yani o konuyu finansal anlamda dengeleyebilmek adına çabalıyor. Yani şu anda güncel konu finansal konularla ilgili ama bakın yeni bir vizyon, yani burada zaten bu finansal konularla da ilgili kendisini bir başlangıç bekliyor. Yani o konuyla da ilgili bunun şifalanabileceği bir durum ve bununla ilgili farklı bir bakış açısına ihtiyacı var. Farklı Hani onu fark ettiği anda güzel ve iyi, keyifli bir başlangıç onun için, yani bu eril enerjimiz için bu konu bakın şifalanıyor ve güzel bir başlangıç, yeni bir vizyonla bir şeyi fark et. Hani burada bilemediği dediği şey belki de işte kaynağını bulacak dedim ya. Bu büyük ihtimal belki de buradaki sorun tamamen finansal konularla alakalı. Fakat burada o dönüşüm enerjisine artık buna bir çare bulmalıyım dediği noktadan itibaren zaten buna çare bulacağı fikir de onun aklına gelecek ve güzel, yani bu durum onun için şifalanıp şu anda belki de bunu fark etti, fark edecek, şifalanıp bir sonraki aşamaya gelebilecek halde ki maddi konularda büyük bir gerçekten onu bir şey bekliyor. Yani bir fırsat, maddiyatla ilgili bir fırsatı elinde. Eğer ki bunu güzel değerlendirebilirse bu sıkıntılardan kurtulabilir. Fakat bu sürekli sıkıntı durumundan hani ne yapacağım, ne edeceğim, çok büyük bir sıkıntı zaten. Hani bu anlamda biraz daha pozitif düşünmeye ihtiyacı var. Çünkü bu sıkıntı fikrini çok fazla büyüttüğü zaman bu sefer oradaki o sıkıntı durumu, demin bahsettiğim o nehrin ortasındaki taş durumunu yaratıyor. Birazcık fark etmesi lazım. Yani bununla ilgili gerçekten biraz daha geniş açıdan bakıp evet ben bunun çözümünü illaki bulacağım deyip farklı neler yapabilirim? Hani tek bir noktaya odaklanmayıp peki başka ne yapabilirim dediği noktada o bununla ilgili bu fırsatı bulursa sıkıntısı ortadan kalkacak. Ama eğer ki böyle bir noktaya bakıp kalıp da eyvah çok sıkıntı çok sıkıntı dediği noktada, yani bundan korkmaktan vazgeçmesi gerekiyor. Bu noktada korkmaktan vazgeçtiği noktada onu bekleyen bir takım fırsatları da fark etmesi an meselesi. Ama bu sıkıntı zaten herkes için, zaten bu sıkıntı benim için aşılmaz bir şey gibi bir düşünce de geliştirirse o zaman bunu fark etmezse arkadaşlar maalesef evet, içinde bulunduğu bu sıkıntı durumuna bağımlılık geliştirmiş ve onu devam ettiriyor pozisyona gelebilmesi ihtimali de var. Umarım ki öyle olmaz ve fark eder. Eğer evet, ben gelecek planı ile ilgili nedir, güncel nedir dediğim noktadaki kartımda sen bana Rabbimin emanetisin. Bir erkek olarak sorumluluğunu üstüme aldım. Seni üzecek bir şey yapmayı ya da haksızlık etmeyi hiç istemem. Zaman zaman öfkeme yenilerek kırıcı bir söz ve davranışlarda bulunursam beni affet dedi ki buradaki asilik ortaya çıkıyor. Zihindeki asilik ortaya çıkıyor. İlişkiyle ilgili, yani benim anladığım konu bu işle de alakalı olsa, ilişkiyle de alakalı olsa buradaki sorun aslında kalben ne yapılmak ve ne istenmek durumu çözülmüş. Fakat bunun nasıl yapılacağıyla ilgili finansal konu, maddi para nasıl halledilecek bu çözümü bekliyor. Bununla ilgili de çözüm buraya sıkı sıkı bağlanmazsak, takılıp kalmazsak aslında fark edebileceğimiz bizim için olasılıklar mevcut. Yani eril enerji için olasılıklar mevcut ama bunu kendisi fark etmeyi seçmeli.
Hoşçakalın arkadaşlar. Umarım kanalıma abone olursunuz ve gönderilerimi beğenirsiniz. Bir de sizden şunu rica ediyorum arkadaşlar. Ben farklı konularda açılımlar yapmaya çalışıyorum. Bunları size hediye etmek için yapıyorum. Hangi konuda açılım yapalım? Bu videoların altına söylerseniz, hani fikrinizi söylerseniz sizin istediğiniz konularda da farklı açılımlar yaparız. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Eğer ki abone olmayı seçerseniz bir sonraki yaptığım açılımdan da zaten haberdar olacaksınız. O bildirimleri de açarsanız böylelikle onları da kaçırmamış olursunuz. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Hoşça kalın.